Merhabalar, hoş geldiniz. Ben cinsel terapist Levent Erdem. Bugünkü videoda üzerinde ilginç bir şekilde az konuşulan bir konuyu konuşacağız. Kadın ve erkek arasında cinsel uyum nasıl sağlanır? Cinsel uyum sanıldığı gibi fiziksel bir konu değildir. Daha duygusal, daha arada kurulan bağ ile ilgili bir konudur. Ve cinsel uyum duygusal, zihinsel ve bedensel bir bağ, bir uyum kurulduğu zaman ortaya çıkan bir konudur. İşte bu konunun bugün psikolojik kökenlerini konuşuyor olacağız. Videoya başlamadan önce lütfen kanalıma abone ol ve bu videoya lütfen bir beğeni bırak. Hadi şimdi videoya başlayalım. Birçok çift cinsel açıdan aynı frekansta olmadığını hisseder ve bu his doğrudur. Peki bunun nedenleri ne? Gel şimdi bu nedenlere şöyle bir kısaca bakalım. Çiftin aynı frekansta olmadığını hissettiren nedenlerden bir tanesi farklı seviyedeki cinsel istek olabilir. Bir başka neden aradaki iletişim eksikliğidir. Başka önemli bir neden bastırılmış, gizlenmiş duygulardır cinsellikle ilişkili. Ve farklı bir neden de partnerini mutlu etme baskısı kaygısıdır. İşte bu saydığım dört neden çiftlerin biz aynı frekansta değiliz demesinin önemli nedenleridir. Cinsellik konusuna kadın daha duygusal bir açıdan yaklaşırken erkek biraz daha görsel ve fiziksel açıdan yaklaşır. Aslında bu uyumu bozan bir şey anlamında değildir. Bu birbirini tamamlama anlamındadır. İki farklı yaklaşım birbirini tamamladığında uyum başlar. Ama bunu bir farklılık olarak görmek bizi doğru bir yere götürmez. Cinsel uyumun başladığı nokta bu farklılığı fark etmek ve kabul etmekle başlıyor. Peki bu cinsel uyum nasıl sağlanacak kadınla erkek arasında? Nasıl bu cinsel uyum oluşturulacak? Cinsel uyumun ilk adımı zihinsel uyumdur. Kadın erkeği doyurabilecek miyim veya yapabiliyor muyum veya oluyor mu diye düşünürken erkek de daha geçmiş deneyimleriyle meşgulse ve performans kaygısıyla meşgulse, yani ikisi de o ana odaklanmamışsa zaten uyum olmuyor. Demek ki iki tarafında O anda hissedilmekte olan duyguya odaklanması gerekiyor. Cinsel uyum her iki tarafında, kadının da erkeğin de o anda kalabilip o anı hissedebilme becerisidir. Bunu yapamadıkları zaman zaten o arada olması gereken önemli bağ kopmaya başlıyor. Her iki tarafta nasıl görünüyorum, nasıl yapıyorum, söylemeli miyim, söylememeliyim gibi kaygılardan uzaklaşıp şu anda ne hissediyorum, ne algılıyorum'a dönebildiği zaman işte uyumun ilk adımı atılmış oluyor. Kısaca söylemek gerekirse zihinsel uyum düşünceleri susturup bedeni dinleyebilmek. Cinsel uyumun en önemli temeli güven duygusudur. Güven duygusu da partner tarafından yargılanmayacağını veya eleştirilmeyeceğini, ayıplanmayacağını bildiği zaman kişinin başlar. Cinsel uyumun güven tarafındaki bölümünü başarabilmek için cinsellikteki istekleri ve sınırları açıkça konuşabiliyor olmak gerekir. Partneri dinleyip anlayabilmek veya anlamaya çalışmak gerekir ve zevk ve isteklerle ilgili de konuşabiliyor olmak gerekir. Çünkü cinsel uyum ne yapacağız sorusuna değil, şu anda birbirimizi nasıl hissediyoruz duygusu üzerine konumlanmalıdır, inşa edilmelidir. Kadın ve erkek arasındaki cinsel uyumun en önemli anahtarı biraz önce de söylediğim gibi güven üzerine kurulmasıdır. Güvenin olmadığı yerde uyum da olmayacaktır. Burada cinsel uyumu bir ritim uyumu gibi de düşünebilirsin. Bu ritmin nasıl olduğu önemli değil, aynı anda hissedilmesi önemlidir. Yani yavaş bir ritmi mi takip ediyorsun, hızlı bir ritmi mi takip ediyorsun? Bundan daha önemlisi aynı anda aynı ritmi hissediyor olmak ve ondan hoşlanıyor olmaktır. Yine bu da biraz cinsel iletişimi de içine alan bir konudur. Çiftin birbirini hissetme becerisi şöyle bir şeydir. Biri yaparken öbürü takip eder, biri yaparken öbürü bekler gibi düşünme bunu. İki kişinin de benzer bir ritmi, benzer bir lezzeti ve benzer bir zevki beraber hissediyor ve alıyor olmasını anlatıyorum aslında. Cinsel uyum takip etme, önderlik etme gibi değil, birlikte yaşamaktır ve birlikte bir akışa devam etmektir. Özetlemek gerekirse kadın ve erkek arasındaki cinsel uyum bir performans konusu değildir. Birlikte yaşanan bir duyarlılık, birlikte paylaşılan bir durum ve etkileşimdir. Bir başka ifadeyle iki bedenin uyumu değil, iki zihnin uyumu ve bir ritim içerisinde gitmesidir gerçekte cinsel uyum. Zihinsel bir uyum gerçekleştiği zaman bedenler zaten ona eşlik edecektir. Ve burada söz ettiğim cinsel uyum, cinsel mutluluğun da önemli bir anahtarıdır. Yani cinsel uyum olmadığı zaman cinsel mutluluğun yaşanması ve paylaşılması mümkün değil. Sadece belki partnerlerden biri mutlu olurken diğeri mutlu olmaz. Bu da bir cinsel mutluluk demek değildir. Şimdi eğer bu videoda anlatılan konuları yararlı bulduysan lütfen bu videoyu sevdiğin insanlarla veya bu konuya ihtiyacı olduğunu düşündüğün kişilerle paylaş. Videoya bir beğeni bırak ve kanalıma abone ol. Bu kanalda her salı ve her cuma bu ve benzeri konularda videolar yüklüyorum. Bunlardan haberdar olmak için lütfen bütün bildirimlerini açık tut. Bu videoda anlatılan konuyla ilgili düşüncelerini de yorumlar kısmına yazarsan senin sesini duymuş olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.